Operasyon yapan askerlere saldırı düzenlendi. Çıkan çatışmada bir uzman çavuş şehit düştü. Kahreden haber Osmaniye Gaziantep üçgenindeki Amanos Dağları'ndan geldi. Hasanbeyli ilçesinde hafta sonu dört rüzgar tribününün bölücü terör örgütü P K K tarafından el yapımı patlayıcıyla kullanılamaz hale getirilmesinden sonra bölgede operasyonlar başlatıldı. Askerler bölgede arama tarama faaliyeti yürütüyordu. O sırada teröristler roket atar ve uzun namlulu silahlarla saldırdı. Askerlerin üzerine ateş açıldı. Saldırıya anında karşılık verilince bölgede çatışma çıktı. Çatışma güvenlik güçlerini alarma geçirdi. Bölgeye takviye ekipler sevk edildi. Teröristlerin kaçış güzergahı yoğun ateş altına alındı. Operasyonların sürdüğü saatlerde kötü haber geldi. Çatışmada ağır yaralanan uzman çavuş Ufku Demirel şehit oldu. Cenazesi otopsi için Adana Adli Tıp Kurumu'na götürüldü. Şehit ateşi Tokat'ın Turhal ilçesine düştü. Acı haber Ray mahallesinde yaşayan Demirel ailesine iletildi. Cemal ve Leyla Demirel çiftinin iki oğlundan küçüğü olan uzman çavuş bekardı. En son Kurban Bayramı'nda ailesinin yanındaydı. Evladının şehit düştüğünü öğrenen tarım emeklisi baba Cemal Demirel yıkıldı. "Yavrum gitme dedim sana, tazminatını ben ödeyeyim dedim" diyerek gözyaşlarına boğuldu.
Yavrum gitme dedim sana, tazminatını ödeyeyim dedim yavrum.
Olayı öğrenen yakınları da taziye için Demirel ailesinin evine koştu. Şehit uzman çavuş Ufku Demirel'in C H P eski Tokat Milletvekili Feramuz Şahin'in akrabası olduğu öğrenildi. Ankara'da ise trafik kazasında şehit olan Teğmen'in cenazesi vardı. Edirne'de nöbet değişimine giden askerleri taşıyan aracın devrilmesi sonucu şehit olan Teğmen Davut Başaran için Kocatepe Camii'nde tören düzenlendi. O sırada tören kıtasındaki askerlerden biri fenalaştı. Bayılan askere sağlık ekipleri tarafından müdahale edildi. Şehidin cenazesi askerlerin omuzlarında cenaze aracına taşındı. Aileye yardım için koluna girenlere cami avlusundaki bir kadın tepki gösterdi.
Bu milletin vebali ne olacak? Ancak kollarına girip insan taşır.
Aile yakınları arasındaki küçük bir kızın şehide ait şapkayı takarak el sallaması görenleri kahretti.